Köpeğin gece horluyor, gündüzleri de ağzı açık mı nefes alıyor? Bunun sebebi yumuşak damak sarkması olabilir. Peki yumuşak damak sarkması nedir? Gel anlatayım. French Bulldog, İngiliz Bulldog, King Charles Cavalier ve Pug gibi ırklarda yumuşak damak olması gerekenden daha uzun olabilir ve bu soluk borusunu kapatabilir. Aynı zamanda bu köpeklerde burun kanalları da olması gerekenden daha dardır ve böylece hastanın doğal olarak nefes alabileceği burun ve soluk borusu kanalları çok dar olur. Bunu bir örnekle açıklayalım. Elinize bir pipet alın, diğer elinizle burnunuzu kapatın. Ağzınıza koyduğunuz pipet yardımıyla nefes almaya çalışın. Ne kadar kalitesiz nefes alabileceğinizi, ne kadar az nefes alabileceğinizi hayal edin ve bilin ki köpeğiniz de ancak bu kadar nefes alabiliyor. Dolayısıyla bu problem hastaların yaşam kalitesini çok çok düşürüyor. Önüne geçebilmenin yolu yumuşak damağın kısaltılması, burun deliklerinin de estetik bir cerrahi ile genişletilmesi. Genç yaşlarda yapılabilecek bir cerrahi ile hastanızın yaşam kalitesi çok artacak. İlerleyen dönemlerde kalp hastalıklarının, ani nefes durmalarının veya soluk borusu çökmelerinin veya daralmalarının önüne geçecektir. Kaçınabileceğiniz herhangi bir şey olmamakla birlikte çok sıcaklarda gündüz saatlerinizde köpeğinizi dışarıya çıkarmamanız gerekiyor. Fazla aktivasyondan ve koşmadan uzak durmanız gerekiyor.